Merhaba kıymetli izleyenler, Respect'ten Haberler programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün hayli yoğun bir haber kuşağımız var. Haberlerimizin arasında Respect Graduate School bünyesinde yaşananlar, bir sonraki aya yapılan hazırlıklar ve tabii popüler akademik ve akademik olarak yayın faaliyetleriyle alakalı içerikler var. İlk haberimiz heyecanla beklenen ve geri sayımı başlamış olan on dört Şubat Burs ve Bağış Programı hakkında. Respect Graduate School'un geleneksel hale gelen Respect Burs ve Bağış Programı bu yıl Respect'le Kalbini Aç mottosuyla hazırlanıyor. Respect çalışan ve gönüllülerinden oluşan yirmi kişilik bir ekibin toplamda iki ay süren hazırlık çalışmaları sonucunda gerçekleşecek olan yayın on dört Şubat Cumartesi günü YouTube üzerinden izlenebilecek. Yayın bu yıl ilk kez iki farklı stüdyodan canlı olarak gerçekleştirilecek. Şimdiden programı takvimlerinize eklemeyi unutmayın. İkinci haberimiz İhsan Çadırı'ndan. Bu orijinal isimli proje Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin yeni bir projesi. Proje kapsamında merkez öğrenci ve öğretim görevlileri eski fiziksel kamplarda olduğuna benzer bir sanal birliktelik yaşıyor ve birlikte dua ediyorlar. Her İhsan Çadırı kampının bir de konusu oluyor. on yedi Ocak Cumartesi günü gerçekleşen İhsan Çadırı'nın konusu hürriyet kavramıydı. Şubat ayının manevi ikliminde yapılan buluşmada Ömer Kuru, Fatih Morca, Emine Zümrüt ve Kerim Balcı hocalar sunumlarıyla hürriyet kavramının Bediüzzaman ve Hoca Efendi'nin düşüncesindeki anlamını irdelediler. Program İsmet Macit Hoca'nın duası ve Üstad Hazretleri'nin hürriyet düşkünlüğünü anlatan sözlerinden hareketle bestelenmiş bir şarkıyla sona erdi.
Eren Kafe'nin yeni bir çalışma alanı İhsan Çadırı on yedi Ocak'ta üçüncü kez bizlerle birlikte oldu. Her seferinde Respect içi farklı bir okul ya da sınıfımızla beraber gerçekleştirilen program bu sefer Risale Okulu ile beraber gerçekleşti. Konu hürriyetti. İhsan Çadırı, Risale ve Araştırmalar Merkezi bünyesinde ders alan hocalarımızla fiziksel kampta olduğu gibi doğa atmosferiyle beraber bir konu ya da bir kavramı daha derinlikli inceleme ve ulaşılan hakikatleri içselleştirmeye zemin hazırlamayı hedefliyor.
Hürriyet temalı programda Ömer Kuru, Fatih Morca, Emine Zümrüt, Kerim Balcı hocalarımız, Kur'an-ı Kerim ve hadislerden beslenen Üstad Hazretleri ile Hoca Efendi'nin izinde şekillenen çarpıcı ve çok renkli sunumlarıyla bu kavramın nedenle vazgeçilmez bir iksir olduğuna dikkat çektiler. İsmet Macit hocamızın duası ise hem sunum aralarında dua ve zikirlerimizin hem de adeta yapılan sunumların marifet yörüngeli sırlanması adına hitamı misk oldu. Finalde İhsan Çadırı ile Risale Okulu'nun ortak çalışmasının ürünü olan ve ilk defa yayınlanan Üstad Hazretleri'nin hürriyet vasfını anlatan ezgisiyle noktalandı.
Düsturum şefkat, sığınağım affu saf, ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşamam.
Respect bünyesinde faaliyet gösteren Risale Okulu eğitimlerini ders dışı projelerle desteklemeye devam ediyor. Öğrenciler Discord üzerinden yürütülen okuma programları, müzakereler ve kreatif çalışmalarla iman hakikatlerini anlamaya ve çağın diliyle anlatmaya çalışıyorlar. Sabah akşam düzenli okuma programları, entel gazete çalışmaları, kısa film ve tiyatro projeleriyle online kamp faaliyetleri okulun öne çıkan çalışmaları arasında yer alıyor. Risale Okulu bu çok yönlü projelerle öğrencileri eğitim sürecinin bir parçası yapmaya çalışıyor.
Risale Okulu her dönem ders halkasının ortak katılımı ve harika bir ekiple değerli projeler geliştirdi. Dersleri besleyen müfredatlar, ders notlarından kitapların edisyonları, konu başlıklı lahika kitabı, zihin haritalarıyla müfredatlar oluşturuldu.
Eğitimde kalite ve öğrenci başarısının vazgeçilmez araçlarından Kahoot'lar ve değerlendirme soruları, vahyin evrensel dilini ve epik anlatım, şiirsel tasvirlerle iman ve maneviyat kitabı, nurlardan kısa filmler, sesli kitaplar, tiyatro okumaları.
Hoca Efendi'nin Kütüphanesi gönüllüleri tarafından Hoca Efendi'nin Düşünce Atlası'nda iz bırakan eserleri okuma projesi devam ediyor. Haziran ayından beri yapılan çalışmalarda birbirinden değerli eserler Hoca Efendi'nin izinde okumalar yapılarak farklı perspektiflerle ele alındı ve blog yazıları yazıldı. Şubat ayında da çok kıymetli eserlerle devam eden çalışmalara Ramazan ayında kısa bir mola verilecek. Çalışmalara katılmak için sadece Hoca Efendi'nin Kütüphanesi gönüllüsü olmanız yeterli. Bir sonraki haberimiz Hindistan'dan. Respect Graduate School Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi Direktörü Kerim Balcı, beş altı Şubat tarihlerinde Hindistan'ın Jindal Global Üniversitesi'nde gerçekleşen Uluslararası Hizmet Konferansı'na katıldı ve Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Mahatma Gandhi hakkındaki bilgilerinin kaynağı konulu bir sunum yaptı. Respect bünyesinde dört yıldır devam eden Hoca Efendi'nin Kütüphanesi projesinin bir ürünü olan bu makalesinde Balcı, Hoca Efendi ile Gandhi'nin düşünce ve eylem dünyaları arasındaki benzerlikleri de ele aldı. Balcı'nın yanı sıra elliye yakın araştırmacının katıldığı konferansta toplam kırk iki akademik makale sunumu yapıldı. Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi Direktörü Kerim Balcı, yedi Şubat akşamı gerçekleşen Gazeteciler Buluşması'na katıldı ve on dört Şubat günü gerçekleşecek Respect Burs ve Bağış Programı için çağrıda bulundu. Konuşmasında Zaman Gazetesi'nin kuruluş gayelerinden biri olan ilim aşkını topluma yayma görevini bugün çevrim içi yayıncıların yüklenmiş olduğunu anlatan Balcı, Uluslararası Gazeteciler Birliği İ J A'nın Respect'i her alanda desteklediğini ve Respect ailesi olarak gazetecilerin bu desteğine müteşekkir olduklarını ifade etti.
Biz Respect'te, sadece Respect'te değil, Wise'da, Sofya'da, dünyanın dört bir tarafında ilme sahip çıkan kuruluşlarımızla o eserlerin içeriğini ders yapmaya, kamp yapmaya, konferans yapmaya, akademik makalelere dönüştürmeye çalışıyoruz. Medyacı arkadaşlarımız üzerine kameralarını koyup medyada bunu dünyaya duyurmaya, halka mal etmeye çalışıyorlar. Değerli dostlar, Üstadımız Hazreti Bediüzzaman, hocamız Fethullah Gülen Hoca Efendi bize şunu öğrettiler. yirmi birinci asrın ilk çeyreğinden sonra bir ilim ve bir beyan asrı olacak. Sadece ilim değil, sadece beyan değil. Respect ve benzeri kurumlar, biz bu asrın ilim kanadını inşa etmeye çalışıyoruz. İ J A ve onun bünyesindeki medya arkadaşlarımız da beyan boyutunu inşa etmeye çalışıyorlar. Bu ikilik yepyeni bir İslam medeniyetinin iki temel sac ayağı olacaktır. Ben şahidim, medyacı arkadaşlarımız ilme sahip çıkma, ilim kurumlarına sahip çıkma anlamında üzerine düşenleri yaptılar. Siz de şahit olunuz.
Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin vaazlarını yeniden dinlemeyi ve hizmet mensuplarının gündemine sokmayı hedefleyen Pırlanta Kahootlar programının ikincisi sekiz Şubat Pazar günü yapıldı. Serinin ikinci ayağı olan yarışmanın konusu zekat vaazlarıydı. Respect Graduate School Türkçe ve Friends of Respect YouTube kanalında eş zamanlı ve canlı olarak yayınlanan yarışma, üç ayların manevi atmosferine eşlik etmeyi amaçlıyordu.
Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi tarafından hazırlanan Vaaz serisi Kahootlarına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere birincisini oruç vaazlarından hazırlamıştık. Bugün de hocamızın bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında irad ettiği e, zekat vaazlarından bir Kahoot hazırladık. E, şimdi e, katılımcılarımızı beklerken ekranda gördüğünüz oyun pinini e, telefonunuzdan girebilirsiniz ya da kare kodu okutabilirsiniz. E, Kahoot'a girmenizi bekliyoruz.
Görünüyor.
E, mevcut sayı
Zekat sayesinde mümin Yüce Allah'ın hangi isminden hissedar olur? Zekat ismiyle mümin hangi, Yüce Allah'ın hangi ismiyle hissedar olur? Cevvad-ı Kerim, Gani-i Mutlak, Kahhar-ı Zülcelal, Feyyaz-ı Müteal. Evet. Doğru cevabımız miskin olacaktı. Çok güzel bir oranda bilindi. Teşekkür ediyoruz. İlerleyelim. Evet, bakınız şu anda bütünüyle değişmiş oldu listemiz. Temiz hocamız şu anda öne geçti. Yolcu hocamız onu takip ediyor. Bakalım neler olacak. İlerleyelim. Önce üçüncü çıkıyor. Merve hocam, Allah razı olsun, üçüncü oldu. B R L hocam ikinci oldu. Ve tam tahmin etmek zor olmasa gerek Mesut hocam da birinci oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Sıradaki haberimiz Respect Sanat Okulu tarafından organize edilen Benim Hocaefendim konulu Mobil Cihaz Kısa Film Yarışması hakkında. Yarışmaya başvurular on dört Şubat bir Temmuz tarihleri arasında yapılabilecek. on altı yirmi dokuz yaş arası genç yeteneklerle otuz yaş ve üzeri yetişkin yetenekler kategorilerinde düzenlenecek yarışmada dereceye giren isimler yapımcı Ali Tokul'la gazeteci ve sanatçı Nedim Hazar'ın da aralarında bulunduğu bir jüri heyeti tarafından belirlenecek. Ödüller on yedi Ekim iki bin yirmi altıda gerçekleştirilecek gala töreninde en iyi film, en iyi senaryo ve en iyi genç yönetmen başta olmak üzere birçok dalda sahiplerini bulacak. Respect'ten haberlerin bu bölümü Kampüsten Haberler kuşağı. Kampüsten ilk haberimiz İslami İlimler Yüksek Lisans Programı Bahar Dönemi Oryantasyonu hakkında. İslami İlimler Yüksek Lisans Programı Bahar Dönemi derslerine başladı. Geçtiğimiz hafta bu dönem programa yeni kayıt olan on iki öğrenciyle Bahar Dönemi Oryantasyon Programı gerçekleştirildi. Kampüsten gelen bir diğer güzel haberimiz ise Respect Graduate School'un Muslim Heritage Festivali'ne katılımı hakkında. Ocak ayında çevre şehirlerde düzenlenen iki ayrı Muslim Heritage Festivali'nde stand açan Respect Graduate School, bu standlarda ziyaretçilerini yüksek lisans programları ve sürekli eğitim dersleri hakkında bilgilendirdi. Festival kapsamında yapılan paylaşımlar olumlu geri dönüşler alınmasını sağlarken bazı potansiyel öğrencilerle de temas kurulmasına vesile oldu. Bu haberimizde kampüsün misafirleri hakkında Lehigh Valley Müslüman Liderler Toplantısı'nın son buluşması Respect yerleşkesinde gerçekleştirildi. Toplantıda Ramazan ayı hazırlıkları ele alınarak bölgedeki Müslümanlar için Ramazan'ın daha verimli geçirilmesine yönelik bir fikir alışverişinde bulunuldu.
Sıradaki haberimiz gönülleri ısıtan bir haber. Kız Kardeşler Sohbet Halkası. yirmi dört Ocak iki bin yirmi altıda ilki gerçekleştirilen Kız Kardeşler Sohbet Halkası, manevi danışman Sakina El-Habşi koordinasyonunda gerçekleştirildi. Respect Clubhouse'da gerçekleşen buluşmanın konusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ve örnek hayatıydı. Sohbet halkası buluşmaları iki haftada bir yapılmaya devam edilecek. Ocak ayı başında İmam Fatih Akdemir'in koordinasyonunda başlayan Aile Sohbet Halkası ise toplantılarına devam etti. Bu defa Respect'in akademik dekanı Profesör Doktor Adnan Aslan'ı misafir eden Aile Sohbet Halkası'nın konusu Kalbin Zümrüt Tepeleri ekseninde nefis muhasebesiydi. Respect, Ocak ayını anlamlı bir okul ziyaretiyle kapattı. otuz Aralık Cuma günü Lehigh Valley bölgesinde bulunan bir lise, Dünya Dinleri müfredatı kapsamında İslam'ı yakından tanımak amacıyla Respect'i ziyaret etti. Respect Mescidi'nin imamı Fatih Akdemir, öğrencilere İslam'ın temel değerlerini ve cami adabını anlattı. Öğrenciler ziyaretlerinin sonunda Cuma hutbesi dinleme ve Cuma namazına iştirak etme fırsatı da buldular.
Is prayer five times a day, and this is this small but beautiful place is called Masjid. Masjid comes from the root word of sujud, sejda, which means prostration. Can I demonstrate that if you don't mind? So like this, this is sejda.
But when we pray, of course, we have to turn towards the Qibla direction, which is in Saudi Arabia. Do you know the Kaaba, the big uh, black building that was built by Ibrahim alayhi salam, Abraham and his son Ismail, Ishmael. So all the Muslims, when they pray in the house, at home, in the masjid or big mosque, doesn't matter. Everybody must turn towards the northeast.
Haber kuşağımızın son haberi Kur'an Okulu'ndan. Ramazan ayının manevi ikliminden maksimum yararlanmak üzere tasarlanan Ramazan'a özel hızlandırılmış Kur'an-ı Kerim Arapçası kursu on altı Şubat günü başlıyor. Bir ay sürecek kurs haftada üç gün yapılacak derslerle katılımcıların Kur'an'ı anlama yolunda temel dil becerileri kazanmasını hedefliyor. Haber kuşağımızı hitama erdirmeden size on dört Şubat'ta gerçekleştirilecek burs ve bağış programını tekrar hatırlatmak istiyoruz. Respect'le kalbini aç mottosuyla gerçekleştirilecek on dört Şubat burs ve bağış programını şimdiden takvimlerinize eklemeyi, hatırlatıcılarınızı kurmayı lütfen unutmayın efendim. Respect'ten haberlerin bir bölümünün daha sonuna geldik. Güzel haberlerimizi paylaşıp bizimle birlikte sevinmek istiyorsanız lütfen Respect YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Respect'ten Haberler programında buluşana kadar esen kalın. Bilginin hikmete dönüştüğü yerden hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz.